Selam ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Eğer biliyorsanız Squid Game'de Gi-hun'un yeni frontman olabileceğine dair bir teori var. Ve o teori gerçek olabilir arkadaşlar. Biz de o yüzden bu videoda Squid Game'in 3. sezonu hakkında bir şeyler inceleyeceğiz. Videoya geçmeden aşağıdaki like butonuna basıp videoya like at. Yani o kadar uğraşmışız. 2 dakika like atar mısın? Bir de abone ol tuşuna basıp özellikle abone ol tuşunun yanındaki bildirim tuşuna basarsan çok sevinirim. Geçmeden önce abi bir tane Squid Game'deki karakterlerin nasıl öldüğünü gösteren bir tane video var.
Adam öldü.
O çok hoşuma gitti, onu izleyeceğiz arkadaşlar. 001 yatağında uyurken yaşlılıktan öldü arkadaşlar ve Frontman hala hayatta. Bakalım 3. sezonda hala hayatta olabilecek mi?
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Ve 007 hala hayatta. Bunlar hala hayatta arkadaşlar. Bunlar da sıkıntı yok. Bunlar hala yaşıyor. Bu 044 numara da çok gıcıktı arkadaşlar ya. Değişik değişik konuşuyordu ve bu kim? Sangwoo sandım ama bu 067'ymiş arkadaşlar. Sahibi yok mu neydi ismi? Sangwoo onu hatırlarsınız arkadaşlar, bıçaklamıştı.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Ve 095 abi ben bu karakteri hiç sevmedim. Mingle oyununda ölmüş yani çok da umurumda.
Bana ne ama?
Öyle demeyelim de arkadaşlar ama yani çok da sevmemiştim karakteri. Yüzü de sevmiyorum arkadaşlar. Yüzde ölse de yani çok da umurumda olmaz. 01 de camda ölmüştü. 01'i seviyordum abi birazcık yani gıcık falan da yani. İyi bir karakterdi arkadaşlar. Diziye renk katıyordu. 101 de guardlar tarafından öldürüldü arkadaşlar. Ne yapıyordu? Organ falan satıyordu sanki. 120 de hala hayatta. 124 de hala hayatta. Püh, 124 nasıl hala hayattasın? 124 çık git şuradan ya.
Seni öyle alalım biz.
124 hiç sevmem arkadaşlar. 125 iyidir. 149 da iyidir ama 3. sezonda pek dayanacağını sanmıyorum. 196 siz çok seviyorsunuz bu karakteri arkadaşlar. Bunun hakkında shorts yaptım. 1 milyon izlendi neredeyse. Ve yeşil ışık kırmızı ışıkta öldü. Direkt dizinin ilk 10 saniyesinde öldü arkadaşlar.
Yok ya.
Ve Ali misket oyununda öldü arkadaşlar. Gariban Ali. Ali bu arada dizideki tek Müslüman karakter arkadaşlar. O yüzden Ali en sevdiğim karakterlerdendir arkadaşlar.
Allah the Almighty.
212 Cam köprü oyununda şeyle 101 ile beraber öldü arkadaşlar. 218 218 kraldır arkadaşlar. Ama Squid Game oyununda maalesef öldü.
Ne oluyor lan?
222 hamile kadın. Hamile kadın ne kadar yaşar bilmiyorum ve Thanos. Thanos da 313 tarafından öldürüldü arkadaşlar. Bir Thanos'a bakın arkadaşlar. Böyle serseri gibi duruyor. Bir de 313'e bakın arkadaşlar. Masum masum duruyor. Nasıl Thanos'u öldürebilmiş? Hala anlam veremedim. 240 da misket oyununda öldü. 246 bilinmiyor. Nasıl bilinmiyor arkadaşlar? Bu karakter yaşıyor mu öldü mü? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bence yaşıyor. Ha yok la, öldü ya. Öldü galiba. Ve 333 de yaşıyor. 380'de bu torbacı öldürmüş arkadaşlar. Püh.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ben hiç sevmiyorum bunu ya. 388 de hala hayatta. Bu arada 388 VIP olabilir diyorlar. Sizce o doğru mu?
Yok am.
Bence olamaz. Önüne geçeni VIP diyorlar. 390'da Frontman tarafından öldürüldü ve Gi-hun sezon 1'in kazananı diyor. Ve sezon 2'de de Gi-hun hala hayatta. Şimdi abi bir tane fragman izleyelim. Çok dehşet fragmanlar var. Daha önceden izlemiştik fakat çok çok daha iyilerini buldum. Bu fragmanlar gerçek diyorlar fakat ben bilmiyorum gerçek mi değil mi, yorumlara yazın arkadaşlar. Önceki bölümde de izlemiştik, önceki videoda.
Bakalım 3. sezonda neler olacak. Bu fragmanlardaki çoğu şey doğru olabilir arkadaşlar.
Tabii efendim.
Lazer oyunu. Lazer oyununu her yerde görüyoruz. Acaba lazer oyunu olabilir mi? Lazer oyunu çok iyi olur. Ve insan satrancı. Oyunlar artık diyor. Artık oyunları ne olmuş?
Şu lafı söyle.
Daha mı zor diyor. Satranç oyunu falan Jung artık daha tehlikeli diyor arkadaşlar oyunlar. Hamile kadın ne oluyor? Bir şey olmadı arkadaşlar o sahnede ve savaş çıktı tekrardan galiba ve Squid Game yanıyor. Ji-hoon yeni bebeğin üstüne doğru koşuyordu acaba. Yeni bebeğe ne yapabilirsin ki abi, robot o. Ona da kin tutma yani Ji-hoon.
Kes lan!
Koşuyor arkadaşlar satranç oyununda. Çok ilginç, çok gerçekçi ya. Cholsu yeni bebek de koşuyor arkadaşlar. Satranç oyununda sizce yeni bebek olacak mı arkadaşlar? Ve bu VIP dediğimiz adam, denizci adam. Squid Game yanıyor arkadaşlar. Yerle bir olmuş ya, inanılmaz. Bu kim? Yeni bir karakter mi geliyor?
Kim lan bu?
Şimdi abi hazır olun, bu fragman efsane bir şey. Bunu birazcık izledim, yalan olmasın ama gerçekten de çok iyi sahneler vardı. En gerçekçi olanı bu yani. Bence bu gerçek olabilir abi. Ji-hoon hastanede falan, arkadaşı ölmüş, onu hatırlıyor. Abi aşırı gerçekçi ya. Adaya falan gidiyorlar şu anda. Bak polise bak. Abi bu aşırı gerçekçi. Gerçek olabilir yani ya.
Allah Allah.
Bazı sahneleri gerçek olabilir bence. Ve bu da guard kızdı arkadaşlar. Cholsu kafasını çevirdi arkadaşlar. Bu yine adayı buldu sanırım bunlar. Adayı buldu sanırım. Bakın bunlar ormanda adada duruyor arkadaşlar. Sanırım adayı bulmuş polis. Onlar da polisin yanına gitmiş. Ve yeni bir oyun sanırım arkadaşlar. Gökyüzü kıpkırmızı. Abi inanılmaz ya. Satranç oyunu falan da vardı. Ve Ji-hoon guard olmuş arkadaşlar. İnanılmaz. VIP dediğimiz adam. Bunun ismini unuttum arkadaşlar. Denizci adam. Deniz piyadesi. Yine satranç oyunu gördük ve frontman. Frontman takım elbise giymiş geziyor ve az önce bilinmiyor dedi ya arkadaşlar, öldü mü ölmedi mi. O adam yaşıyormuş arkadaşlar. Bu fragmanda gördük.
Anlaşıldı hocam.
Ji-hoon ne yapıyorsun Ji-hoon? Ji-hoon guardlarla beraber geziyordu arkadaşlar. İnanılmaz bir fragman ya. 390 numara. Ji-hoon artık frontman olmuş arkadaşlar. Simsiyah giyinmiş. Uçakla bir yere gidiyorlar. Ve Leonardo DiCaprio geldi arkadaşlar. Bu arada tanıyor musunuz tanımıyorsunuz onu da yorumlara yazın. İnanılmaz bir fragmandı ya. Bir fragman daha buldum arkadaşlar. Bu da çok gerçekçi. Thanos'un yaşadığını gösteriyor. Buna da bir bakalım arkadaşlar. Ada falan Squid Game adası arkadaşlar. Ve Thanos kalkmış ayağa elinde. Abi çok gerçekçi bu sahne ya.
Ne oluyor lan?
Ben bisiklet sürüyor. Bu gerçek değildir. Buna lafım yok. Bu gerçek değildir ama az önceki Thanos çok gerçekçiydi arkadaşlar. O gerçek olabilir bence. Ve Ji-hoon'un arkadaşını vuruyorlar arkadaşlar. Squid Game 3 2025'te geliyor. Abi bir de bu yıl gelecek ya, inanılmaz. 390 elendi diyor arkadaşlar. Bu arada Ji-hoon'un da elendiğine dair bir tane video var. Onu da birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Buralar fake abi. Az önce buralara inanmıyorum, eyvallah da. O Thanos çok gerçekti. Sizce o Thanos'un sahnesi gerçek mi değil mi? Yorumlara yapıştırın, yazın arkadaşlar.
Bence gerçek olabilir o ya. Ve bu Ji-hoon Real Madrid formasıyla şey yapıyor. Hadi ben bunu kapatıyorum abi. Burada daha gerçek sahne yok ama Thanos sahnesi çok gerçekçiydi. Ne süpürge sürüyor arkadaşlar. Yok abi, Thanos gerçekti sadece bence burada. Orası Squid Game 3. sezon diye arattığınız arkadaşlar, bu resmi şey çıkıyor. Herkes Cholsu'ya merhaba desin. Yani o bebek gerçekten de var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Resmi Netflix sayfası yayınlamış zaten. Sizce o bebeğin olduğu oyun ne olacak arkadaşlar ya?
Bir şey olabilir mi ya?
Bir de sızdırılmış sahne diye bu var arkadaşlar. Sizce bu gerçekten sızdırılmış olabilir mi? Ji-hoon elendi diyor arkadaşlar. 456 elendi diyor. Bence gerçek olamaz ya. Ji-hoon elenmez. Bir tane de edit var arkadaşlar. Burada sıradan Squid Game bebeği var ve kim geliyor? Yeni bebek, yeni bebek geliyor arkadaşlar. İki tane bebek, bir tanesi varken çok tehlikeliydi zaten ve evet, iki tanesiyle birlikte çok çok daha tehlikeli oluyor arkadaşlar Squid Game. Yani evet arkadaşlar. Son fragmanımızı da izleyelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak bu fragmanda da. Bakalım Ji-hoon frontman olacak mı arkadaşlar?
Vay canına!
Ji-hoon'un hatırlarsanız frontman olacak falan diyorlardı. Bu ne abi? Polis mi? Polisi gördük az önce.
Abi ben anlamadım.
Herkes yine odalarından çıkıyor sanırım, yeni bir oyun başlıyor arkadaşlar ve Cholsu yeni bebek. Bu kim lan? Bir tane daha mı bebek var yoksa?
Bu kim abi?
Hayda.
Hayda.
Arkada frontman konuşuyor, ne dediğini anlamıyorum, o yüzden sesi kıstım. Abi ağızları yüzleri kan olmuş arkadaşlar, yeni oyuncuları görüyoruz. Belki yeni değillerdir ama ben ilk defa gördüm onları. Ağızları yüzleri kan olmuş. Sanırım çok ilginç bir oyun olacak diyecektim ve Ji-hoon ne yapıyorsun Ji-hoon? İnanılmaz sahneler vardı. Ji-hoon yukarı bir yere bakıyor arkadaşlar. Sanırım helikopter falan gelmiş olabilir. Bu ne abi? Ji-hoon o neydi be? Ji-hoon robot mu olmuş? O neydi abi? Oha abi, yeni oyuncak da elinde silahla geziyor. İnanılmaz abi ya. Tabutlar falan. Bu ne abi? Küçük tane daha oyuncak var. Ve bu abi trans abi de elinde bıçakla geziyor. Yeni sezon çok kanlı korkunç bir şey olacak sanırım arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Abi inanılmaz ya. Oha arkadaşlar bu ne ya? Neyse abi, bugünkü videomuz bu kadardı. Siz de 3. sezon hakkında teorilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizce Ji-hoon frontman olur mu? Bence bir ihtimal olabilir arkadaşlar. Şurada çıkan efsanevi videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.